Sefalet, sefalet, sefalet. Başka bir şey yok.
Nasıl düzelecek peki abi?
Gidince düzelir inşallah.
Yani ülkeden mi gidelim?
Yok yok, biz değil. O gidince düzelecek inşallah.
Kim abi?
O. <laughs>
O kim abi?
O kendini biliyor de olsun işte biliyor.
Biliyor mu abi? Mesaj almıştır.
Almış.
Peki tamam. Nasıl gidiyor genel durumlar diye soruyoruz.
Vallahi gitmiyor. Ben üniversite öğrencisiyim. <laughs> Bitik durumdayız yani. Gerçekten bitik durumdayız. Hiç iyi.
Neden öğrencilere burs vesaire K Y K verilmiyor mu?
K Y K veriliyor da bizden faiziyle geri alıyorlar.
Dur daha onu onu <laughs> önce K Y K ne kadardı şu anda?
Şu an sekiz yüz elli lira alıyor.
sekiz yüz elli lira.
Yani onunla da geçinmek mümkün değil zaten. Yani bir ay boyunca geçinmemizi bekliyorlar. Aynı parayı onlara verelim, onlar geçinsinler.
Peki e, gençlere sorduğumuzda böyle bir yurt dışına gitme e, şeyleri oluyor. Mesela yurt dışına gitmek istiyoruz vesaire diyorlar. Senin var mı böyle bir şey aklına?
Evet, hedef, hedeflerim de var ama yani ülkemi de bırakmak istemiyorum. Beni bu hale onlar getirdiler diyelim.
Anladım. Peki şey mi? Hani gideyim oraya kaçıp kurtulayım mı yoksa orada gidip kendimi geliştirip ülkeme faydalı mı olayım?
Yani kendimi geliştirip ülkeme faydalı olmak istiyorum da tabii bizi buradan da göndermezlerse yani <laughs> burada da barınabilirsek.
Gönderme.
<laughs> İnşallah bakalım yani.
Peki senin aklındaki lider kimdir? Yarın seçim olsa kime oy vereceğiz mesela?
Yani şu an baştakine vermeyeceğim kesin. Yani şu an çok kararsızım. Mansur Yavaş diye düşünüyordum ama önünü de kestiler. Bilemiyorum.
Önünü mü kestiler?
Yani aday olmayacağını söyledi.
Belki bir stratejidir.
Bilemiyorum. İnşallah öyle bir şey olur.
Şimdiden adayım dese mesela sence seçime kadar kaç tane çamur atılır?
Çok fazlasıyla önünü bayağı kapat.
Belki bu da bir stratejidir.
İnşallah öyledir. <laughs> Evet, inşallah öyledir. Öyle.
Ki mantıklı da bir strateji olur.
Bence de yani öyle olmasını temenni ediyoruz.
Şu an kimi koysan o masanın üzerine yerden yere vuracaklar, doğru mu?
Evet.
Kötü göstermek için iftiralar atılacak vesaire.
Evet, gerçekten öyle olacak. Yani hepsinin ayağını kaydıracaklar diye düşünüyorum. O yüzden böyle yapması, eğer öyle yapacaksa daha iyidir.
Teşekkür ederim. Ülkenin genel gidişatı nasıl efendim? Ekonomik durumlar nasıl?
Ekonomik durumlar güzel.
Güzel mi abi?
Tabii.
Kötü niye diyorlar abi bazıları?
Kötü, e, şöyle güzel yani.
Bazı vatandaşlar şikayet ediyor abi.
E, dünya, dünya, dünya geneline bakarsan şu anda güzel. Bugünler aramayalım yeter ki. Bugünler arayabiliriz. E, savaşlar var önümüzde. Bugünler aramayalım, gerisi önemli değil. Bugünler iyi.
Peki nasıl düzelecek abi bu durumlar?
E, dünya düzeldiği sürece biz de düzeleceğiz. Dünyaya bağlıyız yani. Amerika'ya bağlıyız, Rusya'ya bağlıyız şu anda. Onlar düzelmese biz de düzelemeyiz.
Peki yarın bir seçim olsa aklımızdaki lider kim abi? Onu da soralım.
Recep Tayyip Erdoğan başka kim olacak?
Şu anda ekonomik tamamen ateş yanıyor. Hiçbir şey yani tahminle var ya, yani mutfaklar, eller, cepler ateş yanıyor.
Yani neden mi yani her şey başına aldı gidiyor baksana.
Neden abi peki böyle?
Bir kilo çay seksen lira olursa daha Türkiye'nin daha durumu ne hale geldiğini görüyoruz işte. Yani bir ekmek dört lira olursa daha Türkiye'nin durumu ne halde? Ya beş lira mı oldu pardon. Görüyorsun işte. Yani
Neden önüne geçilmiyor bu durumun abi?
neden önüne geçilmiyor? Vallahi bu acaba diyorum ki bilinçli mi, kasıtlı mı? Yani bu bilerek mi böyle önüne geçmiyorlar? Nedir neyin nesi ben de aklım almıyor tahminen. Aklım ermiyor gene. Ben bu yaşıma geldiğimden beri, bu yaşıma geldiğimden böyle bir pahalılık, böyle bir ekonomik, böyle bir yönetime, böyle bir Türkiye yönetici görmedim. Görmedim de görmedim inan ki. Zam olur. Böyle olmaz.
Yarın bir seçim olsa aklınızdaki lider kim abi?
Yakıta zam gelir de böyle gelmez. Nasıl?
Yarın bir seçim olsa aklımızdaki lider kim?
Yarınki seçim olursa hakkımıza gelin altılı masa.
Millet İttifakı'na vereceğiz.
Kesinlikle.
E kim aday, aday olmalı sizce?
Yeni bir Türkiye, yeni bir yol haritası, yeni bir çizelge. Türkiye'nin yüzü gülecek.
Hangi isim daha doğru olur sizce?
O kapalı şu anda.
Sizce hangisi doğru olur?
Şu anda o kapalı. Şu anda o kapalı. Az kaldı ama. Az kaldı, az kaldı. Daha sabır etmeye yine devam edeceğiz. iki bin yirmi üç diyor ya. En eninde sonunda o sandık gelecek muhakkak. Yani hoşça kalın.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Merhabalar. Nasıl gidiyor abi? Ülkenin genel durumu nasıl? Nasıl değerlendiriyorsun?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben memnunum.
İyi mi abi?
Bu ya onlar şerefsiz onun için değil.
Niye kötü diyenler kötü diyor abi? Şerefsizliğine mi diyor abi?
Ne oldu sanki?
Hainlik mi yapıyorlar?
Kardeşim ben ya ben altmış yedi yaşındayım.
Maşallah.
Ben e, elli, elli beş sene e, oldu İstanbul'da Ümraniye'deyim ya. Şu Ümraniye eski halini bilsen sen, görsen. Sen daha yaşın tabii genç, sen bilmiyorsun. Burada pisliklerden, ya rüşvetten, ondan bundan hiçbir şey geçilmez. Bu adamın Allah razı olsun kardeşim. Hayatımızda aklımıza gelmeyecek olan şeyleri bize gösterdi.
Mesela abi.
Mesela ne oldu? İşte diyorsun metrolar, okullar, hastaneler, yollar.
Aklına gelmez miydi abi bunlar?
Vallahi gelmezdi. Niye gelmezdi biliyor musun? bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde ben e, Trakya'da askerlik yaptım. Meriç Nehri'nin kenarında. yetmiş altı senesinde Yunanistan'da hızlı tren var idi. O Meriç Nehri'nin kenarına gelip böyle hızlı geçseydi ben onları seyrederdim. Türkiye'de yoktu öyle bir şey.
E şimdi teknoloji gelişti abi.
Teknoloji mi gelişti?
Gelişmedi mi abi?
O, o zaman teknoloji orada yok muydu? Burada yok muydu?
İşte azdı abi.
Azdı, orada az idi.
Şimdi ne- örnek veriyorum, nasıl roket bir tek Amerika'da vesaire var, Türkiye'de yok.
He.
İleride Türkiye'de de olacak. Aynen aynen bu şekilde yani. Yani zaman geçtikçe
Türkiye ama yok denilen bir şey yok. Yok Türkiye yok diyecek. Türkiye var ya. Eğer Türkiye var ya, eğer diş müdahaleler olmasın, işlerimize birbirimize iyi desteklesek var ya, Türkiye on sene vallahi Amerika yakalayacak.
yakalar mı abi?
Yakalayacak tabii ki.
Niye yakalayamıyor abi peki?
Görmüyor. E ne, ne yakalamıyorsun?
Dış, dış ülkeler mi şey yapıyor?
E görmüyorsun ki.
Dış mihraklar mı şey yapıyor, saldırıyor?
Ya kardeşim Akdeniz, Akdeniz'de olan olayları görmüyor musun? İsrail, Mısır, Fransa, İtalya, Almanya, Amerika, Rum, Yunanistan.
Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur.
Hema benena.
Hepsi birleşmişler. Orada ne yapıyor sana? Seni gelmişler. Affedersin, götün dibindeki adalara almaya çalışıyorlar. Görmedin mi? Ben niye?
Alabiliyorlar mı abi?
Alabildi mi? Babayı aldı. Tayyip.
Yunanistan aldı abi.
Neyi aldı? Neyi aldı?
Kar, Kardağ'a kadar hepsini aldılar abi.
Kardağ'a kadar aldı galiba. Onunla anlaşma o hariç. Petrol aratmıyor, şey çıkartmıyorlar. Petrol bizi hiç hesaba katmıyorlardı zaten. Ya şimdi, şimdi, şimdi bak Türkiye müdahale etti. Libya'dan birleşti orayı. Akdeniz'e müdahale etti. Şimdi hepsi tek tek Türkiye'ye geliyorlardı. İsrail, İsrail Başbakanı bir Türkiye'ye geldi. Sen hiç İsrail Başbakanı Türkiye'ye gelir miydi? Almanya Başbakanı Türkiye'ye gelir miydi? İtalya Başbakanı Türkiye'ye gelir miydi? Senin Birleşmiş Milletler Başkanı neydi sen söyle ismini? Birleşmiş Milletler Başkanı'nın ismi neydi ya? Birleş...
Birleşmiş Milletler Başkanı.
Ha neydi o adam ya? Bir uzun boylu bir adam var zayıf ya işte. İsmi aklıma gelmeyecek. O hepsi geliyor Türkiye'ye geliyor. Kardeşim eğer senin durumun iyiyse senin yanına gelir. Senin durumun fakirse ben senin yanına geçmem kardeşim. Anladın mı? Ya şimdi bizi kabul bile etmiyorlardı. Bize diyorlar ki senin Suriye'de ne işin var? La oğlum senin Suriye'de ne işin var? Amerika gelmiş öyle, Almanya gelmiş, Fransa gelmiş. Onun ne işi var şerefsiz? He? E bizim bizim affedersin götümüzün dibindeki yer. Biz orayı kollamasak Suriye'nin içine orada başka devleti kurursa ne olur? Koçum benim.
Peki abi şu anki ekonomik durumları sence nasıl değerlendiriyorsun?
Kardeşim ekonomik devlet bu dünyada var. Bak dünyada olan.
Nasıl düzelecek peki abi?
Ya hem ya düzelmesi şöyle kardeşim ne yapacaksın? Bak ne yapacaksın? Gaz çıkaracaksın, doğal gaz çıkaracaksın, petrol çıkaracaksın. Bunun başka bir şekli yok. Bir de şimdi bak ben ben Trabzonluyum. Ben benim köyümde benim zamanımda bizim ahır derler, ahır. Hayvan mesleler ya, ahır derler ona. Benim ahırımda o yirmi tane inek vardı. Şimdi köye gidiyorum. Bak vallahi billahi köyde bir tane inek varsa şerefsiz.
Niye abi?
Şu, adam yapmıyor ki kardeşim, tembelleşmişler.
Sen niye yapmıyorsun abi?
He? Ben burada ama ama ben burada çalışıyorum, burada çalışıyorum.
Senin de varmış ağrında. İşte niye bur- orada çalışmak varken niye buraya geldin?
Ama ben çok o zaman eski geldim buraya.
Tamam, şimdikiler de geliyor işte abi.
Eski geldim. Ya kardeşim o zaman biz yine yapıyorduk uğraşı.
Çünkü çiftçilik karın doyurmuyor diye geliyorlar.
Çiftçilik doğurma diye bir şey yok. Şimdi adam diyor ki yok gübre pahalanmış ne var? Ya gübre oğlum zaten gübre sen kendin yapıyorsun.
Değil mi abi?
Ya, ya pahalanmış da kardeşim bak biz o zaman biz hayvan o zaman hayvan beslerdik.
Gübre, üretim maliyetleri, yakıt, mazot.
Hayvan o zaman biz beslerdik. Gübreyi de otları da kendimiz yapardık. Arpa, buğday.
Peki şey öküzle mi sürsünler abi? Ta, ça- çapayı nasıl yapacaklar? Saban, saban mı yapsınlar? Eski usul mü olsun?
Yok niye?
Traktör mesela geçen seneden bu sene üçe çıktı abi petrol fiyatı.
Şimdi koçum bak ya,
altı, altı küsürlerden yirmi beşe geldik abi.
ya kardeşim bir ya birleşmişler, birleşmişler hepsi beraber Türkiye şey etmek için.
Hatta ne yirmi beşe otuza geliyor şu an.
Anladın mı sen? Sen Türkiye'nin ekonomisi iyiyse kafanı yorma. Sen bak git bir şey diyeyim sana. Git abi mağazalara da bak. Mağaza bak mağaza git. Bak kuyrukta millet. Kuyrukta kardeşim. Git lokantaya kuyrukta millet. Hasan yok ne? Araba. Git trafikte geçemiyorsun. E Hasan yok nasıl alıyorsun? He?
Herkes bir şehre toplandı ya o yüzden abi. Sen geldin, senin oğlun da geldi.
Koçum benim, koçum, koçum benim. Bak ben
Ben de Adana'dan geldim.
E sen de Adana'dan gel bak şimdi.
Herkes bir yerden gelince şehirde yığılma oldu.
Sen, bak, bak ben sana bir şey diyeyim mi? Şu bir kimse de şu araba yok. Araba şimdi var. Şimdi herkesin kapısında. La benim bak benim dört tane çocuğum var. Dört tane araba var şerefsiz.
Maş.
Vallahi Kur'an sana dört tane arabam var. Ya bir koy.
Ne iş yapıyorlar abi?
He? Ben köfteciyim.
Yok o çocuklar ne iş yapıyor?
Sonra. Ha ben bize karşı şirket var. Ya işlerimiz iyi Allah aşkına çalışıyoruz kardeşim. Gece gündüz çalışıyoruz. Gece gündüz çalışmaz hep şerefsiz. Bak şimdi sabah saat beşte gelmişim. Usta işi bıraktım gidiyorum ha. Eve gidiyorum.
Peki abi aklımızdaki lider kimdir yarın seçim olsa?
Ha. Ha?
Aklımızdaki lider kimdir abi?
Ulan koçum benim başka yok. Başka yok kardeşim yok. Vallahi yok billahi yok diyeyim sana. Ya bir şey diyeyim sana.
Tayyip Erdoğan.
Ya sen hangi, hangi partisin bilmiyor musun?
Biz parti değiliz abi, soruyoruz, herkese değişik soruyor.
Ha söyle bir şey diyeyim sana kardeşim bak koçum benim. Ya bu adamlar bu ülkede ne yapmışlar? Söyle bakalım Allah'ın kitabını seversen. Ya bu Kılıçdaroğlu tutanlara ben soruyorum. Ya desin ki bu adam ben sen sen kapı şeysin C H P'li değil mi mesela diyeyim. Ne yapmış? Söyle bana bir okul mu yapmış? Bir hastane mi yapmış? Bir yol mu yapmış? Bir fabrika mı yapmış? Bir elektrik santral mı kurmuş? Ne yapmış kardeşim? Ya bunlar hiçbir şey yapmazlar. Bunlar yaparsa şerefsiz bir şey yaparsalar. Ülkeye faydalı hiçbir şey yapmazlar. Niye bir sefer Amerika'ya, Yunanistan'a bir laf çıkar? Muhalefetsin muhalefetsin yani. İlk, bana, ben olsam onun aleyhinde konuşsam ben ona desteklerim mesela Kılıçdaroğlu'nu. E daha Yunanistan için bir şey konuş kardeşim. Ne bok yiyorsun, ne yapıyorsun orada? Amerika'ya bir şey diyor. Ağızlarını açmıyor. Çünkü hepsi beraber olmuş.
Yunanistan niye abi sürekli bizi tehdit ediyor böyle?
Ya Yunanistan değil ya. Yunanistan ne boktur ya. Yunanistan kardeşim on milyon nüfusu olan bir devlettir. Yunanistan değil, Amerika, Amerika, İsrail, Fransa, asas Fransa. Bizim için en büyük düşman da Fransa'dır. En büyük. Macron, Macron şerefsiz ya.
Niye Fransa? Be, sevmiyor mu Türkleri?
Yok hiç sevmez, hiç, hiç sevmez. Vallahi hiç sevmez, hiç sevmez. Ya bu Türk'ün dostu yok. Başka dostu yok bizden başka kardeşim.
Ruslar demiş ya Türk Türk'ten başka.
Ha koçum benim, koçum benim. Akıllı olun. Akıllı olalım. Bak e, bir gece rahat uyku uyuyorsan bundan büyük nimet yoktur kardeşim. Bu ülkede çalışırsan bir çorba içersin. Aşağıda bakmayacaksın kardeşim. Çalışacaksın. Mücadele edeceksin, savaşacaksın. Anladın mı? Bak şimdi Ukrayna'ya ne yaptılar? E, Ukrayna'ya biz sana destek vereceğiz. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Anasını ağlattılar. Ne yaptılar işte bak. Gitti Rusya'dan şey Avrupa Birliği alacağız dediler. Sana destek verelim. Alırlar mı ya? Onlar şimdi Rusya'yı yıpratmak için onlar şimdi silah veriyorlar ona yeterince. Fazla değil. Fazla değil. Ona mücadele edecek şekilde fazla değil yani. İdareci. Birbirine vursun dursunlar. Olay bu. Koçum benim.
Teşekkür ederiz abi çok.
Çok saygılar sunarım. Hayırlı. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım. Sağ ol.